Ulan yavrum, bizim memlekette ne yiğitler varmış. Adam yuh ekmeği yırtar gibi demiri yırtmış la. Şerefsizim yırtmış arkadaş. Şaşan kalın ya. Memleket yiğit.
John Deereciler, bana sövüyorsunuz biliyorum ama vallahi benim bir suçum günahım yok. Hep makinenin suçu. Kodun mu gidiyor makine. Kodun mu gidiyor. Kodun mu gidiyor. Benim de habire koyasım geliyor. Vallahi yok.
Sen benim tam aradığım adamsın Veli. Bugünden itibaren muavinim ve sağ kolumsun. Seni önemli işler müdürlüğüne tayin ettim.
Deme be! Ben şimdi önemli bir kişi mi oldum yani?
Hem de çok önemli bir kişi.
Allah'ım böyle tarla sahiplerini neden benim başıma yollarsın ki? Adam biçerin yanından ayrılmıyor arkadaş ya. Tamam biçiyoruz işte.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum.
Param yok zaten, canım sıkılıyor.
Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Hareket saati gelmiş pilotlarımızın dikkatine. Lütfen motorları önce ısıtın. Hey hey!
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum.
John Deereciler, bana sövüyorsunuz biliyorum ama vallahi benim bir suçum günahım yok. Hep makinenin suçu. Kodun mu gidiyor makine. Kodun mu gidiyor. Kodun mu gidiyor. Benim de habire koyasım geliyor. Vallahi yok. Allah'ım böyle tarla sahiplerini neden benim başıma yollarsın ki? Adam biçerin yanından ayrılmıyor arkadaş ya. Tamam biçiyoruz işte.
Ulan yavrum, bizim memlekette ne yiğitler varmış. Adam yuh ekmeği yırtar gibi demiri yırtmış la. Şerefsizim yırtmış arkadaş. Şaşan kalın ya. Memleket yiğit.
Sen benim tam aradığım adamsın Veli. Bugünden itibaren muavinim ve sağ kolumsun. Seni önemli işler müdürlüğüne tayin ettim.
Deme be! Ben şimdi önemli bir kişi mi oldum yani?
Hem de çok önemli bir kişi. Param yok zaten, canım sıkılıyor.
Acil para kazanmamız lazım. Acil.